Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle araba oyunu oynayacağız. Yanlış duymadınız. Araba oyunu oynayacağız. Şimdi hemen geçelim. Arkadaşlar bizde fren yok. Son gaz. Hadi gidelim. Başlar. Arkadaşlar elimi frene hiç dokunmayacağım. Gazdan da çekmeyeceğim elimi arkadaşlar. Hadi arkadaşlar görelim. Bu emek için abone, like ve takip. Ve beğeni arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok güzel gidiyoruz. Muhteşem. Yandık arkadaşlar. Ama güzel gittiğimi düşünüyorum arkadaşlar. Ve e, başka videolar da çekeceğim. Ama daha iyi videolar çekeceğim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a Allah'a emanet olun.